İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz Valor Pass geldi. Bu videoda hem kısa bir Valor Pass incelemesi yapacağız ve Valor Pass gelmişken de e, ondan gelen skinlerle bir tane Maloch gameplay'imiz var. Şimdi hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle Valor Pass'ımızdan başlayalım. Yeni Valor Pass'ı ben gerçekten çok beğendim. Ee, bize burada birinci seviyede bir tane Kali kostümü, yirminci seviyede bir tane Maloch kostümü, ellinci seviyemizde de bir tane kesin Vira kostümü veriyor. Yani Valor Pass gerçekten çok avantajlı. Oynadıkça da biliyorsunuz gelişiyor ve ekstra ekstra şeyler veriyor. Yani burada arkana çantaları, işte kırmızı elmaslar, base dönüş animasyonları, kalıcı, kendimize emojiler, bir sürü bir sürü. İşte burada mesela üç temadan birini seç. Rui, Zata ya da Lavil e, kostümlerinden bir tanesi. Burada hero jetonu, tema jetonu gibi çok avantajlı. İşte profil resimleri, çok avantajlı şeyler var. Ben Valor Pass'ı gerçekten e, çok destekliyorum. Eğer imkanınız varsa alın ve kendinize çok fazla şey katıyor. Ve burada Valor Pass'ta e, şöyle de bir şeyimiz var. Diyelim ki üç tane Valor Pass geliştirdiniz. E, size ekstra oynayan hero'lar veriyor. dört tane geliştirirseniz daha fazla, beş tane geliştirirseniz daha fazla. Yani Valor Pass geliştirdikçe de size ekstra skinler ve hero'lar vermeye devam ediyor. Şimdi Maloch kostümünüzü de almışken ve ben Maloch kostümünü bu kadar beğenmişken bir tane de Maloch öğretici yapıştıralım istedim. Şuradan hero'lar kısmından tankı seçtik. Ee, Maloch'a geldik. Önce temalarıyla başlıyoruz biliyorsunuz. Ee, Maloch'un gerçekten çok güzel temaları var. Ee, bu tema benim en sevdiğim temalar arasında. Bunu bu arada e, tema jetonlarıyla da alabiliyorsunuz. yüz altmış tema jetonla isterseniz bu Maloch kostümünü de alabiliyorsunuz. Ama bana Valor Pass'tan geldiği için kostüm e, bunu almayacağım. Çünkü bir hero'da bir kostüm yeterli. Ondan sonra lan hangisini oynasam diye pişmanlık yaşıyorum. Beyefendi Maloch kostümü var. Bu da gayet güzel, gayet kullanışlı, gayet hoş bir kostüm. Bence Maloch'un kötü kostümü yok. Yani şu cehennem çocuğu, şu kanatlara bir bakar mısınız? Şu kuyruğa, şu kılıca bir bakar mısınız? Yani efsane. Burada bir tane çelik yürek öfke Maloch var. Yani e, böyle biraz daha mekanik yapmışlar. Bu arada bu animasyonları falan da değiştiriyor. Oyun içi e, görüntüsü de inanılmaz çelik yürek Maloch'un. Bu da çok güzel. Bence aralarında en meh dediğim kostüm bu. E, hayalet kabak kostümü. Birazcık hani böyle e, Halloween tarzında bir şey yapmaya çalışmış, an, çalışmışlar anladığım kadarıyla. Ama o kadar güzel kostümün içinde bu biraz sönük kalıyor gibi geldi. Böyle bir tembel Maloch diye bir şey var. <laughs> Tembel Maloch'un elinde de televizyon kumandası, kafasında da televizyon detayı var abi. Çok komik gerçekten, e, çok hoş bir kostüm. Yani düşünülmüş bir kostüm üstüne ve e, detaylara dikkat ettiğinizde gerçekten Arena of Valor'ın içinde çok on numara detaylar, on numara e, güzel nüanslar var, göndermeler var. Bu da o göndermeli kostümlerden bir tanesi ve yeni Valor Pass'ımızdan gelen Karanlık Savaşçı kostümümüz. Bu kostümü ben cidden çok beğendim. Böyle morlu pembeli parlayan şeyleri zaten çok severim. <laughs> Yani oyunlarda. Bu arada en sevdiğim renk de mavidir. Bu maskesindeki mavi detayı da gerçekten çok hoşuma gitti. on numara kostüm. Şimdi e, ay bir dakika, skill'lerini anlatacaktım. Ne yapıyorum ben ya? Neyse. Şu burada kalsın. E, skill'lerine geçelim. Maloch'un pasifi. Yağma. Maloch'un pasifi ne yapıyor? Bizim pasifimiz şu. Herhangi bir skill kullandığımızda yakın dövüşte menzilimiz daha uzun. E, kullandıktan sonra menzilimiz daha uzun. E, normal düz vuruşları e, diğer melee hero'lara göre, yani diğer yakın dövüş hero'larına göre ve gerçek hasar vurabiliyor düz vuruşlarımız. Birinci skillimize geldik. Lan ayrıntılar kısmına. Heh. Ee, Maloch böyle sabit bir alana bıçağını savuruyor. üç yüz yetmiş beş e, hasar vuruyor. Artı fiziksel orana göre güçlendirebilen iki yüz, iki yüz on beş fiziksel saldırıya göre güçlendirebilen bir fiziksel hasar vuruyor. Ve Maloch skill'i kullandıktan sonra altı saniye boyunca silah büyülü hale geçiyor. Ve silah büyülü haldeyken zaten gerçek hasar vurmasının yanı sıra kaybedilen canın yüzde sekiz kadarında can yeniliyor. Ee, ve Maloch'un şöyle de bir özelliği var. Birinci skill'i eğer stun yerse atarken ya da herhangi bir yavaşlatma etkisini alırsa birinci skill'i bozuluyor. Ve normal bekleme süresi beş saniyeyken eğer skill'i bozarlarsa bir buçuk saniye iniyor. İkinci skill'imize geçtik. Ruh yiyici. Ruh yiyici de böyle yine karşıya ileri doğru insanların ruhunu çekiyor. kırk beş fiziksel hasar veriyor. O kadar büyük bir e, fiziksel hasar değil ama adam bir canla kaçıyorsa tabii ki onunla e, işe yarayacak bir hasar yani. Neyse, üç saniyeliğine hero'lara yüzde otuz yavaşlatma veriyor ve eğer bu üç kişiyi birden çekerse üç ruh ele geçirdiğinde altı yüz kalkana kadar, e, altı yüz hasar hemen kalkana kadar bir kalkan kazanıyoruz. Ama mesela üç kişiyi, üç ve daha fazlası kişiyi çektiğinde altı yüz ve iki yüz yetmiş fiziksel hasara yükselecek şekilde bir kalkan kazanırken tek bir kişiye yaparsanız yine bir kalkan kazanıyorsunuz ama o altı yüzlük kalkana eşdeğer bir kalkan olmuyor ama her türlü bir kalkan kazanıyorsunuz. Ve yine silahımızı altı saniye boyunca e, true damage vuracak şekilde büyülüyor. Ve ultimiz şok. Şok ultimiz şöyle. Belli bir alana Maloch Kendin uçuyor. Uzağa kadar uçabiliyor. Ve bu alandaki insanlara dört yüz elli hasar vuruyor. Ve bu alandaki insanlar bir sersemletme etkisi, yani havaya fırlatma etkisi, aslında sersemletme değil, yanlış söyledim. Bir havaya fırlatma etkisi kazanıyor. Ve, e, yine altı saniye boyunca bizim silahımızı güçlendiriyor. Ve bu alan zaten ilk attığınızda bu alan çizgisi aldığı yerde kalıyor. Bu alandan kaçmaya, girmeye ya da çıkmaya çalışan insanlar da belli bir yavaşlatma etkisi kazanıyor. Ben Maloch'a ekipman tercihim full tank. Sadece bir tane burada Fenrir'in dişini kullanıyorum. Ee, saldırı item'ı olarak, çünkü e, birinci skillimiz ve ultimiz, e, aynı zamanda ikinci skillimizin eğer üçlü bir rakip çekersek kalkan kazanma etkisi, e, biliyorsunuz yüzde iki yüz fiziksel hasarlardan fazla olduğu için bir tane fiziksel hasar item'ı almak, e, bence şart Maloch'a. Çünkü hem hasarını arttırıyor hem tanklığını arttırıyor fiziksel hasar item almak, ama bir taneden fazla alırsanız da fightlarda çok fazla hızlı eriyorsunuz. E, o yüzden böyle bir item dizilimi seçtim. Hem büyü, e, hasarını engelleyen hem fiziksel hasarı engelleyen, benim genelde, e, sabittir Maloch'ta item setim. Maloch'a böyle bir arkana setim var. Max can ve saldırı hızı, bekleme süresi. Bekleme süresi zaten bizim şimdi göreceksiniz. Sihir kısmından da bekleme süremiz var. E, fiziksel hasar almazsak demin dediğim gibi hata olurdu. Hareket hızı zaten her hero'da neredeyse çok önemli. E, saldırı hızını almamız sebebi de şu. Biliyorsunuz düz vuruşlarımız, e, hem true damage vuruyor hem biraz daha uzaktan vurabiliyor. Diğer yakıncı hero'lara göre biraz daha range'li bir, e, düz vuruş animasyonumuz ve düz vuruşumuz var. O sebepten dolayı saldırı hızını da tercih ettim. Bence gayet kullanışlı, gayet güzel bir arkana dizilimi. Siz de bunu kullanmak isterseniz benimkileri dizebilirsiniz. Ve sihir kısmına geldiğimizde de sihir kısmında şurada bir kamerayı bırakacağım. Benim sihir kısmımı almak isterseniz buradan dediğiniz gibi, e, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Videoyu durdurmuşken de bir beğeni, bir yorum ve hala kanalıma abone değilseniz bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi en sevdiğimiz kısımda görüşmek üzere. Gameplay kısmında görüşürüz. Selamlar. Şimdi, e, karşımızda Pain ya da Veira var diye düşünüyorum. E, enteresan bir ikili. E, herhalde mid için mi kavga ettiler bilmiyorum. O yüzden büyü savunması item ile başlayacağım. Birinci skillimizi güçlendireceğim. Ejderha koridoruna değil avcı koridoruna doğru ilerlemem lazım. Pain ya da Veira ile Maloch'la ilk defa, e, karşılarına çıkıyorum. Benim için de bir öğretici olmuş olacak kendisi. <laughs> Enteresan bir pickle karşınızdayız. Ee, inşallah ikisi de mid'e gitmez. İnşallah kavga etmemişlerdir diyeceğim. Ee, Pain mid'de. O zaman bir dakika. Benim karşımda niye Wukong var? Ee, Wukong Jungle. Aa, Wukong Jungle değil. Butterfly Jungle. Bir dakika, Veira ne? Ay ben niye büyü direnciyle başladım ya? Üzücü oldu bu. Şöyle Wukong, Wukong. Ben Wukong'u Jungle zannettim. Karşıda Butterfly da var. Enteresan bir durumdalar. Ben şöyle hafif hafif hasar vurmam lazım. Wukong da bana hafif hafif hasar vurmaya oynayacak. Birbirimize takas yapıp yapıp çıkacağız.
Kanka bana bulaşma, bana bulaşma. Şöyle kalkanımı çektim. Ben de sana şöyle bir tane vurayım. Tamam, eşitlendik neredeyse. Kanka hop. Yok ederim seni. Wukong uzun fight'ta beni alamaz. Özellikle de early'de. Yani ben çünkü zırh çıkıyorum. Onun şu anda o kadar büyük bir zırh delmesi yok. Ee, o sebeple early'de beni alması zor. Enteresan bir pick olmuş. Karşısı Pain Meat, Butterfly Jungle, Wukong, ee, top lane. <laughs> Enteresan yani, anladın mı? Vera support falan. Garip takılıyorlar. Neyse, inşallah bu bizim yararımıza olur. Wukong direkt lane'e geldi. Ben de direkt base attım Wukong'un geleceğini tahmin ettiğimden dolayı. O benimle daha fight'e girmeyecektir diye tahmin ediyorum. Ay, bir an kayıt almıyorum zannettim. Kaydı durdur yazısını görünce var ya çok mutlu oldum şu an.
Enemy has been defeated.
Enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
Tamam, benim şu an oraya çıkıp da yapabileceğim bir durum yok. O sebepten dolayı şöyle...
Double kill.
Kong neler kovalıyorsun ya? Şöyle bir ulti. Senin manan bitti Wukong. Ben seni keserim. Ay, ultiyi keşke atmasaydık. Bu sürat mı almış? Bakayım ne almış Wukong? Yo, şey infaz almış. Okey. Wukong'un manası... Aa, mana doldurdu. Ha, mantıklı. Ee, heal'ından ve arkada kule arkasındaki heal'dan doldurdu. Harika, bizim jungle e, ejder de aldı. Daha rahat edeceğim gibi. Aa, Butterfly bak, ultilerini şeye harcamayı tercih etti. Minyonları harcamayı tercih etti. Benim işime gelir. Ben şuradan fiziksel savunma item'ımı da alayım. Butterfly top'a doğru çıkıyor, mid'e doğru çıkıyor. Butterfly'ı gördüm. O yüzden lane'de bir tık daha rahat edeceğim. L'Oreal de buraya doğru geldi. Şöyle zıpladım. Onu bir baitledik ama L'Oreal'in hasarı tabii ki yetmedi. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Ah! Aa!
Ally has been defeated.
Güzel.
Ally has been defeated.
Süper. Onu da dodge'ladık. Hop şöyle. Kardeşim köyüne dön. Köyüne dön. Sonra sorarsınız abi bu küreyi niye alıyorsun Maloch'a diye. İşte bu sebeplerden alıyorum. Tertemiz iki kill'imizi aldık. Müthiş bir gameplay yaptık. Bu arada Maloch'un birinci skill flash kombosunu da göstermiş oldum sizlere. Ben orada e, şeye tek atacağımı düşünüyordum. E, Wukong'a tek atacağımı düşünüyordum ama atamadım. O biraz bizi uğraştırdı. Küremi daha geç de harcayabilirdim. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım önce kim pes edecek? Önce ben pes edeceğim gibi hissediyorum. Çünkü önemli abi. Şöyle kalkan çektim kendime. Ya görünmez olup olup duruyor. Gıcık.
Wukong böyle kaçak göçek oynayacak belli. Ben de bırakmayacağım. Zaten şu an takımım fena gitmiyor. Bakayım L'Oreal üç bir, Yena üç bir. Bir tek ee, İşar birazcık sıkıntı durumda. Şöyle Wukong'la bir fight'a girelim bakalım. Aa, ters yöne, ters yöne gitmiştir diye düşündüm biliyor musun? Oraya birinci skillini atacağımı düşünür diye e, bu tarafa atmak istedim. Ne yapıyor lan bu? L'Oreal'cim sen bana o kadar yardım ettin. Biz sana yardım etmezsek ayıp olur. Buraya abi.
Your team has destroyed a
Good. Wukong'a doğru ilerliyorum.
Enemy have evolved.
Gel lan. Gel lan şöyle. Aa, tutturamadık.
An enemy has been defeated.
Neyse. Ya Wukong'a da ulti tutturması bir tık zor ama ya. Aynen John Wayne. Dal abi. Hayate buraya. Hayate canım. Hayatımın anlamı. Hayatem. Oy, espriye bak. Ne iğrenç bir espri yaptım. Hayate sensiz zor keseriz be abim. E gelsene be güzelim. Bak, İşar'ın tavşanı can veriyor burada. Şeyi ben almak istemiyorum. Ee, o yüzden son damage'ı bırakacağım. Başkası alsın. Harika. Ee, Yena ile Hayate orada Wukong'la bir fight'a girmişler. Wukong'u zaten biz bayağı ezdik.
Enemy has been defeated.
Harika. Şimdi top side'a doğru çıkıyorum. Overa'yı yakalarız gibi. Şöyle bir ulti. O mantıklı değil, mantıklı değil. Bizim çocuklar yoktu. O yüzden direkt çıktım. Ulti attıktan sonra ona bir hasar daha vurabilirdik. Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi Maloch'ta sizin amacınız çok fazla kill almak. İşte e, maçı biz taşıyalım, çok fazla kill alalım, bilmem ne yapalım değil. Siz burst hasarınızı vuracaksınız. Adamları e, fight'ta hasarlayacaksınız. Şöyle böyle gördüğünüz gibi. Ve tanklayacaksınız. Yani Maloch'ta tabii ki maç taşıyabilirsiniz. Hani illaki taşımışsınızdır. Ama bu her zaman tutacak bir şey değil. Yüksek kiloda e, çok fazla olacak işler değil.
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
O yüzden genelde, genel olarak Maloch'a tank, e, A D kasanları çok görüyorum. Yani tank kasarsanız ve takımı tanklamaya e, ve aynı zamanda hasar vurmaya yönelik oynarsanız çok daha güzel olur.
Ultimate.
Rally for a team fight.
Ready for a team fight. Abyssal Dragon abi. Abyssal Dragon'a.
Attack Abyssal Dragon. Attack
Harikasınız. Harikasınız çocuklar. Bizim Yena da burada. Hayate yine buralı değil. Hayatecim bir gel be. En çok şuna damage vuracak sensin biliyorsun değil mi?
Dragon.
Hayatem.
Defeated.
Şimdi e, tapı birinin pushlaması lazım. Tapta süper minler var. Pushluyor ama birinin yardımıyla daha güzel şeyler olabilir. Şöyle bir ulti denedim. Okey. İş yaptı mı yaptı. Fena değil. Ama çok da dive atmak istemiyorum.
Your team has destroyed a tower.
Kanka bir salın be. Buradan kuleyi de aldık. Güzel oldu. Benim canım bayağı gitti. Ama güzel. Varsın bana vursunlar. Ee, işaret şey mi alıyor?
Slayer has not
Slayer mı alıyor? Ha, daha respawn olmadı çünkü aynen.
retreat.
Ben de onu anlamadım. Kanka sakin sakin. Şöyle bir ulti. O da öldü. Harika.
An ally has been defeated.
Ah, kaçamadım. Hayate senin de buraya gelmen lazım. Hayate Allah aşkına buraya gel ya. Bir tane avcıya ejdere gelsen vallahi bir şey kaybetmezsin, üstüne yeminle kazanırsın biliyor musun? Oyun için iyi olur lan. Vallahi bak. Ha? Geldi ama vurmadı. <laughs> Güzel, şimdi Slayer'la oynarsak, Hayate'yi de korursak. Oo Wukong, alo ne yapıyorsun lan? O kadar uzun boylu değil kardeşim, vururum ağzına. Temiz kill aldık oradan. Şimdi şeyle beraber ulti atacağım içeri. Ee, süper. Süper. Orada kuleyi de aldık. Peyne peyne peyne. Tamam. Burada Butterfly'ı da kestik. Okey. Bu oyunun burada bittiğini gördük. Avcı da zaten geliyor. Telanas burayı savunursa gerçekten helali hoş olsun diyorum. Şöyle hop. Kombomuzu da yaptık. Ace'i de çaktık. Bu oyunun da burada... Lan ne oluyor? Ha Siri dur, sakin ol kızım. <laughs> Bu oyunun da burada bittiğini göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.